Yeme, kilo sorunu, duygusal yeme, istikrarsızlık. Bu sorudan ben kişinin kendisini istikrarsızlık etiketiyle etiketlediğini anlıyorum. Doğru da olabilir. Sen istikrarlı hareket etmiyor olabilirsin. Ama bu sen değilsin. Yani sen çocukken ben istikrarlı olmayayım ya da bebekken hiçbir bebek, düşünsene yani bir bebeği der misin yani sen istikrarsızsın diye, demezsin değil mi? Bu demek ki zamanla oluşan senin üzerine binen yükler, ağırlıklar zamanla kendine bu tarz etiketler yapıştırmaya sebep olmuş. Öncelikle bunu bir kronolojik periyottan geçirmenin ben her zaman faydalı olduğunu gördüm. Bir de bizi biz yapan unsurlar yaşam dizilimlerimiz. Yani ben her gün sabah erken kalkıyorsam bir süre sonra bu artık benim için bir alışkanlık oluyor. Yani bir şeyi bir kere yaptığımda ikinci defa yapabilmem daha da ihtimal dairesinde oluyor. Üçüncü defa yapabilmem daha da ihtimal dairesinde oluyor. Ve bu bir süre sonrasında yaptığım bir davranış alışkanlığa dönüşüyor. O alışkanlık huya dönüşüyor. Huy kişiliğe dönüşüyor. Kişilik de bir süre sonrasında kaderimizin şekillenmesini belirleyici en büyük unsur oluyor esasında. O yüzden iradenin hakkı, istikrar, senin davranışını tekrar edebilme yeteneğinle doğru orantılı. Bu zamanlarda ben böyle işte yirmi günlük, otuz günlük, işte altı e, aylık ya da iki aylık falan böyle e, oruç tutmaları çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Şey anlamında oruç tutma değil, yani normal bir Ramazan orucu tutar gibi oruçtan bahsetmiyorum. Mesela duygusal yeme dedin ya, işte belki otuz gün şekeri kesebilme, gluteni kesebilme şeklinde olabilir. Ve sonrasında da geri dönüp bir değerlendirip muhasebesini yapma. Yani ben bu işte iki ay içerisinde, üç ay içerisinde bu gluten orucu tuttuğumda e, ya da işte her ne ise yaptığın oradaki oruç tutma eylemi, bazen değil mi alkol kullanan insanların da böyle sobriety denilen, sobriety denilen işte yüz gündür alkol kullanmıyorum, bir senedir alkol kullanmıyorum gibi böyle durumlar her zaman işe yarayan bir şeydir. Böyle bir belki metot denemek iyi gelebilir. Ama önce kendini duygusal olarak blokladığın etiketlerini fark et. Şimdi sen kendini istikrarsız olarak görürsen bunun işe yarayacağına dair inancının da aşağı çekilmiş olduğunu aslında görürsün. Ama istikrarsızlığı sen kendin değil de belki başka birilerinden duyduysan ve bunun gerçek olmaması için çabalamaya gayret edeceğine ve kendine merhametle yaklaşacağına da söz verirsen, kendine merhametle yaklaşmanın praktisi şöyle olabilir. Mesela diyelim ki sen başladın şimdi gluten orucu tutmaya, şeker orucu tutmaya, tamam mı? Ve bir gün belki kaçırdın. Şimdi o bir gün kaçırdığın zaman Tamamen böyle bırakıp kendini, ya benden bir şey olmaz, işte bak istikrarsızım gibi demek yerine, ha bugün böyle oldu, kabul edeyim, ondan sonra kaldığım yerden devam edeyim diyebilmek önemli olan. Çünkü bizim kendi içimizde böyle sürekli e, curse edileceğimize dair, yani bir nazara uğrayacağımıza dair e, ya da kötüye gideceğimize dair, felaketler olacağına dair inançlar olumlu bir şeyleri daimi olarak devam ettirebilmemize de engel oluyor. Bunları önce fark et. Yani yedi gün yaptıysan bir gün belki burada ara verebilirsin. Sonra tekrar kaldığın yerden devam edebilirsin. Bu işte ya hep ya hiççilikten çıkabilmek, siyah beyaz bakış açısından çıkabilmek, onun yerine daha böyle gri'nin farklı tonlarında kendine farklı farklı renkler katabilmekle mümkün olacak bir şey. Sonrasında e, günlük tutmanın, yani mesela bir insan eğer duygusal yeme alışkanlığını gece işte yapıyorsa belki orada yalnızlık duygusundan kurtulmaya çalışıyor. Belki kendini uykuya salamamanın stresiyle mücadele ediyor. E, belki gün boyunca e, bir yetişkin gibi işte işe gitmenin, işte çocuklarla ilgilenmenin, evin düzenini korumanın getirdiği yetişkin mesuliyetlerinin altında ezildiğine inanıp yemekler, yemek yerken belki bir çocuk gibi, belki yetişkin olmak zorunda olmayan bir kişi gibi, kafasına göre istediğini yapabilecek bir insan gibi düşünüp ondan dolayı da yiyebilir. Şimdi bakıp anlamaya çalışın kendinizi. Ya şu anda neden yiyorum? Mesela açsak karnımız gucurdar değil mi? Yani bize bedenimiz daima mesaj verir. Eğer sen açsan, o karnının gucurtusu varsa ya sen şunu diyebilirsin, ya ben aç olduğum için yiyorum. Ama karnın gucurdamıyorsa aç değilsin muhtemelen. Bir de yeterince beslenmediğimizde de o açlık hissi çok fazla olabiliyor. Eğer siz aşağı kalitede gıdalar tüketiyorsanız, işte protein oranı düşük gıdalar tüketiyorsanız, daha hızlı sindirim olduğu için insülin direnciniz iniş çıkış yaşadığı için siz daha hızlı acıkabilirsiniz. Kolay sindirilen basit gıdalar yerine daha zor sindirilen kompleks gıdalar yemeyi tercih ederseniz, protein odaklı beslenmeyi biraz daha tercih edebilirseniz, yani bu illa et olmak, balık olmak, tavuk olmak zorunda da değil. E, kuru fasulye olabilir, yeşil mercimek olabilir, değil mi? E, kuru nohut olabilir, e, arada et balık tüketmek olabilir. Bunlar sizi daha tok tutacak gıdalardır. Ve bu gıdaları tükettiğinizde besin değerleriniz daha yükselecektir. Bir bakın, bir hormonal dengenizi bir ölçtürün, vitamin, mineral dengenizi bir ölçtürün. Belki Yani bazı vitaminler eksik vücudunuzda ve siz sürekli açlık hissi yaşıyorsunuz. Çünkü o mineraller, o vitaminler vücudunuzda eksik olduğu için siz aç gibi hissediyorsunuz. Halbuki mideniz aç değil. Bedeniniz o minerallerin eksikliğini bir açlık sinyali gibi size belki algılattırıyor. O yüzden kendinizi tanımaya gönüllü olursanız yeme bozukluğunu da halledebilme noktasında bir mesafe kat edebilirsiniz. Bu istikrarsızlık mevzusunda da bu etiketten kurtulabilmek için bir tane istikrarlı olduğunuz bir şeye tutunun. O kadar basit, o kadar küçük bir şey olsun ki bu. Yapmadığınızda tabiri caizse kendinizden utanacağınız, ya ben bunu da mı beceremedim yani bana hani e, aşk olsun bana bu kadar mı hani bunu bile beceremedim diyeceğiniz kadar küçük bir görev, vazife olsun. Yani bu işte günde bir bardak su içmek olsun. Bu belki işte günde sadece yüz adım belki hareket etmek olsun. Günde sadece bir kitabı açıp belki işte birinci sayfasını, ön sözünü okuyup kapatmak olsun. Eğer bunları da yapamıyorsa kişi dönüp şuna baksın yani. O zaman yani ben kendime gerçekten nefretle yaklaşıyorum. Ben kendime gerçekten e, bakmak istemiyorum. Neden bu kadar kendimden nefret ediyorum? Yani bu çok üzücü bir şey değil mi arkadaşlar? Yani bir insanın kendine nefretle yaklaşması ne kadar üzücü bir şey. O yüzden bu dinamikleri biraz daha derinleşebilmek için bu dış dünyanın gürültüsünden, patırtısından ya da baskılarından böyle kendini ayrıştırıp kendi iç dünyana bir yolculuk yapabilmeye, biraz kendini dinleyebilmeye, içgörü kazanabilmeye çok ihtiyacımızın olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Bu sosyal medya döneminde özellikle. Çünkü her şey çok fazla değişiyor, çok hızlı değişiyor ve bizim kendi içimizde bir şeyleri yakalamanın, bir şeylere böyle yetişmeye çalışmanın bir e, çaresizliği, bunu yapamamışlığın, bunu becerememişliğin getirdiği bir baskı, stres olabiliyor. Tuttuğunuz yerden yakalayın derim. Yani bir şeyleri böyle kaçırmak, yetişememek ya da gündemi takip edememek, trend olan akımları, işte cemiyet hayatında meşhur olan şeyleri yapamamak, sizi eksik yapmak yerine tuttuğunuz yerden yakalamaya çalışın. Geri kalmak bir kader, kader değil. Bir şeyleri e, yakalayabilmek, bu genel bir teknoloji olsun, genel akımlar olsun, sizin mantığınıza, aklınıza yattığı ölçüde uzun vadeli olan şeyler daima bence insanın kendini geliştirmesi için bir fırsat. Ve o kendini geliştirebildiği ölçüde insan kendini de tanıyor. Kendini tanıdıkça kendini daha çok seviyor. Kendine verdiği sözleri tuttukça diğer insanlar için de reliable, yani güvenilir bir kaynak haline geliyor. O yüzden bizim öncelikle E, kendi yaratılışımıza, kendi zatımıza izzetli bir şekilde, kendi iyileşmemize, kendi e, hani burada kendi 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 derken böyle bir narsistçe bir benlik algısından bahsetmiyorum değerli dostum. Hani tanımak, bilmek diğer insanları da bilebilmene yardımcı oluyor, tanıyabilmene yardımcı oluyor. Sen zaten orada tanı, tanışıklık geliştirdiğinde kendinde, sen zaten mütevaziliğini de yeniden kazanıyorsun. Diğer insanları çünkü anlayabilme yetin artıyor, empati kurabilme yeteneğin artıyor. O yüzden duygusal yeme deyip istikrarsızlık diye demek yerine önce o koyduğun etiketleri bir anlama, ondan sonra bir not tutma. İşte şu zamanda şunu yedim, yatmadan önce bunu yedim, gece kalktım bunu yedim. Neyin yani hani duygusunu bastırmaya çalışıyorum? Hangi duygudan kurtulmaya çalışıyorum? Yalnızlık mı, çaresizlik mi, yılgınlık mı? Bakın bu duygulara, bu duyguları tanımlamaya çalışın, olur mu? Ee, ve e, bunları yaptıkça kendinize bir de rota tayin edersiniz. Yani nasıl bir rota tayin edersiniz? İşte dersiniz ki altı ayda şöyle bir hedef belirliyorum. Bu hedefin atıyorum yüzde altmışından yüzde yetmişinden fazlasını yapabildiğiniz ölçüde iyisiniz arkadaşım. Yani bir şeyin yüzde yüzünü hedeflemek ama yüzde yetmişini gerçekleştirebilmek iyi, iyi bir seviyede olduğunu gösterir. Yani yüzde otuzuna odaklanma, yüzde kırkına odaklanma, yüzde altmış da olmayabilirdi, değil mi? O yüzden iyiye baktığımızda iyiyi daha çok görürüz. İyiyi daha çok gördüğümüzde iyiyi gerçekleştirebilme, pozitife odaklanabilme, olumlu bir mindset, zihinsel yapılandırma geliştirebilme daha mümkün oluyor. Umarım bu soruya cevap olmuştur.